Yemeklerinden yersen vallahi mide yıkaması da fayda etmez.
Evet Ozancığım, yani bütün iç organlarını yıkatmak zorunda kalırsın. Hiç şansın yok.
Hadi yiyelim artık. Aa, bu ne?
Üç tane çorba.
Çorba, çorba, çorba. Hani nerede hamburgerler, kızarmış tavuklar he?
Aa evet. Ya sizin gönderdiğiniz yer kapalıydı. Ben de onun yanındaki lokantadan üç tane çorba aldım.
Çorba aldın.
Hı hı.
Hem de mercimek çorbası çok. Üş, çok kötü ya.
Hadi Selim, biz de beslenme çantamızdaki yemekleri çıkartalım da yiyelim artık.
Hadi Nazlıcığım. Ver bakalım. He, bakalım bizde neler varmış. Ee, zeytinyağlı yaprak sarması.
Oh.
Sonra kadın budu köfte.
Kadın budu köfte.
Ondan sonra su böreği.
Su böreği.
Sonra Arnavut ciğeri.
Alayım, buyurun.
Ee, patlıcan kızartması. Ee, kaşarlı pide. Ondan sonra çoban salatası.
Çoban salatası.
Kızarmış tavuk.
Oh, kızarmış tavuk. Selin'cim harikasın vallahi ya.
Dur dur daha bitmedi. Ve son olarak da tatlılar. Baklava ve
Baklava.
kaymaklı ekmek kadayıfı.
Ekmek kadayıfı.
Erdem, eğer başka bir şey isterseniz söyleyin. Belki sepetimizde vardır.
Evet.
Oo, daha ne olsun, her şey var işte.
E, o zaman afiyet olsun.
Olsun artık ya.
Kıvılcım, isterseniz siz de bu yemeklerden alabilirsiniz. Yani hiç çekinmeyin. Ezik beslenme çantamızda her şey var.
Ay evet, çok iyi olur. Gel. Yok canım, biz sizin yemeklerinize kalmadık. Bizim çorbamız var bizim. Çorbamız var. Mercimek çorbası. Yok. Onların dolması var. Dolma.
Ya dur dur. Sakin ol.
Dayan dur biraz. Bak çorbamız. Mercimek dur.
Mars ettim be kanka ya. Amma ballıymışım be.
Biraz şanslıyım sanırım.
Ay Allah, kim bu münasebetsiz? Neyse açmayalım, çalar çalar gider. <laughs> Gir Allah'ın cezası gir.
Allah'ım yarabbim. Müdür adam. Aa, ama olmuş size böyle erkek Fatma gibi olmuşsunuz yahu.
Kapa çeneni ezik ben. Biraz daha konuşursan sen de işsiz Behlül olacaksın.
Peki tamam canım. Hay Allah'ım yarabbi. Galiba bugün okula çok az öğrenci geldi müdür hanım.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Vallahi kimse yemek yemedi. Gelenler de yemedi nedense. Kıvılcım bile yemedi yahu.
Aa, neden acaba?
Vallahi ben de anlamadım Fitnat Bey. Ay, sayın müdürüm, müdür hanım diyecektim aslında, özür dilerim.
Kafayı bir koru, görürsün erkek Fatma'yı ha.
Versene topumu ya. Vermeyeceğim işte. Sen abime söyleyeceğim, dövecek seni. Bir kere benim abim senin abin döver. Benim abim karate biliyor. Ver dedim. Vermeyeceğim. Ver dedim. Ver.
<laughs> Bayılıyorum şu abisi karate bilen çocuklara. Ne kadar çirkinler değil mi?
Hades. Belki bir gün bizim de böyle birbirini yiyen, ortalığa zarar veren, küçük mü küçük, içi kötü fıçıcık çocuklarımız olur.
Ama biz geldiğimizde onlar oynuyordu.
Hades. Herkes iyi doğar. Ama kötülük yapmadan yaşayamaz. Eğitim küçük yaşta başlar.
Aklıma bir fikir geldi. O üç küçük cadıdan kurtulacağız.
Kurtulalım ama nasıl?
Yaklaş.
Niye? Kulağıma mı söyleyeceksin?
Seni öpmem hiçbir şey değiştirmez.
Kanki artık bir kahveye gider okey mokey attırırız değil mi? Giderken de yolda şöyle üç beş tane çıtır görür, yavru falan diye böyle laf maf atarız ha.
Kızlara laf mı atarız?
Tabii canım ya, şamatasına siz erkekler seversiniz ya öyle şeyleri ha.
Rica ederim Fitnat Hanım. Ben öyle şeylerden hiç hoşlanmam.
Ha tamam o zaman bilardo oynayalım ha, mangal yapalım. Bira falan içeriz ha. Ee, şey yaparız böyle arabayla pati falan çekeriz.
Bakın Fitnat Hanım. Sanırım sizinle ciddi ciddi konuşmamız gerekiyor.
Ya demek bana duygularınızı açmaya karar verdiniz öyle mi? Gerçi ortam pek romantik değil ama olsun, dinliyorum buyurun.
Şey, Fitnat Hanım. Davranışlarınız hiç normal değil. Ee, ruhsal sorunlarınız olduğunu düşünüyorum.
Aa, ama ben şey...
Ee, heh. Bu psikolog arkadaşımın kartı. Selamımı söylerseniz hem size indirim de yapar.
Ama bir dakika, ben siz seversiniz diye böyle şey etmiştim. Bakın yani Burak Bey yanlış...
Görüşürüz.
Ha, Allah kahretsin. Demek bu yöntem işe yaramıyormuş ha. Erkekler kendilerine benzeyen kadınlardan hoşlanmıyorlarmış.
İyi günler. Fitnat Hanım siz misiniz?
E, evet benim, ne olmuş?
Biz Milli Eğitim Müfettişleriyiz Fitnat Hanım. Sizden şikayetler hakkında bilgi alacaktık.
Şikayetler mi?
Nazlıcığım her şeyin tamam değil mi? Bir eksik kalmadı. Kırmızı kalem, müzik defteri ve yapıştırıcı değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Her şey tamam. Aa, yaşlı teyze elinde de çok poşet var.
Yardım edelim mi kızlar? Hadi. Ee, iyi günler teyzeciğim, iyi misiniz?
İyi günler evladım. Malum yaşlılık, bu kadar ağırlığı taşıyamıyorum.
Eğer poşetleriniz varsa biz taşıyabiliriz.
Ah gerçekten mi? Siz cennetten mi gönderildiniz bakayım? Ne kadar şekersiniz. Otoparka kadar yardımcı olursanız çok memnun olurum. Hı. Hadi bakalım buyurun.
Evet, okulda yediği yemekten zehirlenen öğrenci ailelerinden şikayetler aldık.
Yedikleri yemek hem kötü hem de bayatmış galiba.
Olur mu öyle şey canım? Aa, o öyle bir kereye mahsus yani. Bizim çalıştığımız catering firması inanın Türkiye'nin sayılı firmalarındandır.
Fakat çocuklar yemeğin okulda yapıldığını söylediler.
Hayır hayır yani bakın firma ile aramızda bir anlaşmazlık oldu da öyle bir kere yemek okula gelemedi diye biz de çocuklar mağdur olmasın diye üç lokma bir şey kendi aramızda el cihazımızla kaynatıp yapıverdik. Ancak bu kadar becerebilmişiz. E, durun bakın ben şimdi sizin yanınızda şu catering firmasını arayayım da bu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldıralım değil mi? <laughs> Alo Kuzu Kapaoğlu Catering mi? E, ben Fitnat Hanım. Yarından itibaren okulumuza siparişlerinizi aksatmadan getirmenizi rica ediyorum. Hmm, evet kabul ediyorum. Kaç parası kaç para tamam dedik işte. Ya gördünüz değil mi? Şu hızlı çocuklar o kadar evcağızını onlara melemen yaptım beğenmemişler.
Yalnız mısınız?